Maalesef savaş sesiyle mutlu olanlar var. Barışın mutsuz ettiği bir zemin de var. Barış insanları niye mutsuz eder onu anlamakta da insan zorluk çekiyor. Düşünün, cezaevinde cezasını yatmış, üstüne infaz kanunundan dolayı çok fazla kitap okuduğu için, halay çektiği için birkaç yılda üzerine fazladan yatırılmış insanların çıkmasını bile sindiremeyen bir yaklaşım var. Ve bunu gerçekten de muhalefet zemini olarak tarif edeceğimiz çevrelerin yapması zaten biraz gariptir. Neredeyse Kürdün dilinin, onurunun yerle bir edildiği bir yarış var. Direkt gençlerin tabutları gelsin denilmiyor ama başka bir biçimiyle 33 yıl yatan bir insan niye dışarı çıktı deniliyor. Ya bu adaletsizlik, hukuk sistemi o cezayı vermiş ve 33 yıl dile kolay. 3 ayda tarumar olacaklar bunu söylüyor. 3 gün içeride kalsa itirafçı olacak. Salya sümük ağlayacak. Beni kurtarın diyecekler. 33 yıl yatan insanlar niye bırakılıyor diyorlar. Ya anlamakta gerçekten insan zorluk çekiyor. Emin olun dünyada en utanç verici şey nedir derseniz çok net barışa karşı çıkmaktır derim yani. Barışa karşı çıkmaktan daha utanç verici bir şey olabilir mi ya?